Arkadaşlar Roblox kapanmış. Neden kapanmış bilmiyorum. Bakın Roblox'a tıkladım şu anda. Bakın açılıyor mu açılmıyor mu? Bakın. Bakın. Bak bağlantı hatası diyor. Okuyun şunu bir. Okudunuz mu? Tamam. Bakın Roblox neden kapandı diye bir şey. Roblox neden kapandı diyeceğim.
Hürriyet kaynağına göre, Roblox neden kapatıldı? Adana Cumhuriyet Başsavcılığı Bilişim Suçları Bürosu, çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırması tespiti üzerine w w w nokta roblox nokta com slash t r internet sitesi ve uygulama marketlerindeki linklerine erişimin engellenmesine karar verilmesini talep etti.
Niye niye kapandı ama bilmiyorum. Herkes bunu diyor. İnşallah YouTube veya Brawl Stars kapanmaz. Veya Twitch veya e, şey veya Twitch veya Roblox veya Brawl Stars veya YouTube veya Twitch veya Discord kapanmaz inşallah. Bakın. Neyse bunun alakası var mı bilmiyorum da. <laughs> Bak videolar izleyelim. Herkes kapandı diye video yapmış ya. Bir tek ben kaldım, yapıyorum şu anda. Roblox Roblox yasaklandı mı? Artık yasak.
Olmasın lan.
Bakın bunu izleyelim arkadaşlar. Bakın bunda
Bir sabah uyanıyorum, yok yeni vergi çıktı. Ertesi sabah uyanıyorum, yok Instagram kapandı. Bir sonraki gün uyanıyorum, Roblox kapandı.
Roblox kapandı.
Abi ben nerede yaşıyorum ya? <laughs> Ya vallahi bir şey değil mi? Yemin ederim psikolojim bozuldu ya.
Türkiye'de neden erişim kapandı anlamadım.
Vallahi psikolojim bozuldu ya. Hayır yani böyle hiç düşünmeden direkt
Neden neden Türkiye'de erişim kapandı anlamadım.
kapatıyorlar ya, çok şaka gibi geliyor. İnsanları gram önemsemiyorlar arkadaşlar. Yani düşünsenize, masum bir adamsınız, Instagram'dan şu siviti satıyorsunuz, tamam mı? Yani sadece Instagram'dan satış yapan bir adamsınız. Tak! <laughs> Mikrofona vurdum. Bir anda bütün Instagram kapanıyor. Para kazanamıyorsunuz. Kimsenin de umurunda değilsiniz. Evet, hiçbir yetkilinin umurunda değilsiniz.
<laughs>
Böyle bir dünyada yaşıyoruz arkadaşlar. Ya da yarın öbür gün bu YouTube'da kapanabilir. Beni izleyemeyebilirsiniz ve benim ekmeğimi direkt de kesebilirler. Ben de kimsenin umurunda olmayacağım. Aynen öyle. Aslında şu anda Roblox'un kapanması bir yandan bana da dokundu zaten. Artık orada daha rahat içerik üretemeyeceğim. Tabii ben yine de bir şekilde Roblox'a girmeyi başarırım ama Neyse, evet, bu yine de bana da zarar vermiş oldu.
Neden Bilmiyorum.
Şimdi bir bakalım isterseniz Roblox'u niye kapattılar? Acaba gerekçeleri neler? Bir onlara bakalım. Birlikte görelim arkadaşlar.
Mikrofonu üfledim.
Roblox neden kapandı? Bir bakalım. Evet, Roblox nokta com bilmem ne iş sayılı Adana altıncı Sulh Ceza Hakimliği kararıyla erişime engellenmiştir. Evet, yani Roblox falan çöktü zannediyorsanız hayır, çökmedi. Bu bizzat Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından yasaklandı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Korktun mu? Neyden?
Arkadaşlar neden yasaklandı bilmiyorum da işte. Çocukların içerik. Bak mesela bundan. Bak Türk bayrağı girmiş, bunun yüzünden yasaklanmış galiba. Bir bak.
Bak, Türk bayrağı.
İzleyin.
Dırı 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 dın dın dırı dırı dın dın dırı dırı dın. Evet, çocuk her yerini Türk bayrağıyla kaplamış. <laughs> Vay be. <laughs> Yani ben şahsen o kadar da zararlı olduğunu düşünmüyorum. Roblox ebeveyn kontrolü olduğu sürece gayet güvenli bir yer. Evet, Roblox'un kapanma sebebi olarak diyorlar ki çocuklara zarar veren oyunlar var. Hatta direkt çocuklara zarar veriyor diyorlar. Sebep bu yani. Şiddet içeren veya ne bileyim artı on sekiz meseleler. Çocuklara zarar veren. Şöyle söyleyeyim, Roblox direkt zaten bunları çat diye engelliyor arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Ha, geri kalan kısmı ise ebeveyn
Neyse, neyse arkadaşlar. Buradan ismine bakın. Videodan sonra izlersiniz. Hadi gö- görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.